Arkadaşlar merhaba. Diğer dersimizde sizlere yatay tip güç kaynağını göstermiştim. Şimdi de ray tipi, yani aslında otomasyon panolarında kullanılan, yani daha sık kullanılan, çünkü o pano rayına monte edilebilen ray tipi güç kaynağını göstereceğim. Bakın arkasındaki bu tikli yerleri görüyorsunuz. Buradaki tikler sayesinde bakın bu şekilde geçmelidir. Otomasyon pano rayımıza monte edebiliyoruz. Kullandığımız önceki derste anlattığım güç kaynağıyla bu da aynı şekildedir. Gördüğünüz gibi buraya bir faz girişi, buraya bir nötr girişi ve toprak girişini verdikten sonra arkadaşlar 220 volt, bakın AC 100 ve 220 volt, 240 volt aralığında buna giriş verebiliyoruz. Çıkışımızda ise 24 volt DC görüyoruz ve neye kadarmış arkadaşlar? 4 ampere kadar, pardon 5 ampere kadar, eğer AC input var ise 5 ampere kadar bunu çeviriyor. Ha bir de arkadaşlar bakın burada DC 90 ve 350 voltla verip, yani artı eksi şeklinde bağlayıp DC alabiliyoruz. Biz yalnız otomasyon panolarında genel olarak alternatif akım 220 volt veririz ve çıkışımızda ne alırız? Doğru akım DC alırız. Bakın 24 volt DC voltaj veriyor bize çıkışında. O voltajımızı da buradan voltaj adjustable'dan, yani V adjust yazan kısımdan ayarlayabiliyoruz. Eğer alternatif akım input olarak kullanılmışsa çıkışımızda maksimum 5 amper, doğru akım girişimizde kullanılmışsa ise çıkışımızda maksimum 4 amper veriyormuş bu güç kaynağımız. 2 adet artı ucu, 3 adet eksi ucu vermiş bize. Neden eksi ucu bir tane fazla? Çünkü eksileri biz genelde dağıttığımız için eksi ucumuzu bir fazla vermiş. Burada da bu güç kaynağının çalışıp çalışmadığını bakın burada DC 10 yazan kısımdan görebilirsiniz. Buraya giriş verdiğiniz zaman buradaki DC 10 LED'i yeşil yanıyorsa bu güç kaynağı sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde 24 volt DC çıkışı veriyordur. Güç kaynaklarını kullanırken en önemli bakacağınız unsur amper kısmıdır arkadaşlar. Sisteminizin kaç amper gereksinimi olduğunu hesaplayıp ona göre bir güç kaynağı seçmenizde fayda var. Ben bu güç kaynağını 8 amper çıkış gerektiren bir kısma koyamam. Bu güç kaynağını yakarım. Benim güç kaynağım AC input kullanırsam 5 amper, DC input kullanırsam 4 amperlik bir güç kaynağıymış. Gördüğünüz gibi bunlar daha kompakt bir şekilde hem de otomasyon panoları için daha güvenlidir. Çünkü izolasyonlu bir şekilde kapalıdır. Önceki videoda gösterdiğimiz güç kaynağı gibi açıkta bir elektronik elemanı yok. Hepinize iyi günler arkadaşlar.